Herkese merhaba arkadaşlar, ben Doğa, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizler için ders çalışma günlüğü videosu çektim. Umarım keyifle izlersiniz. O zaman size iyi seyirler. Bugün 29 Nisan Pazartesi gündeyiz. Saat 7'ye geliyor. Kimya çalışıyordum. Biraz mola verdim ve fark ettim ki uzun zamandır ders çalışma günlüğü videosu çekmiyorum. Sınavlar bittikten sonraki o 1-2 hafta falan pek fazla video çekememiştim. Şimdi ise sınavlarımıza yaklaşık bir ay kaldı ve artık biraz daha fazla çalışmam ve tempomu arttırmam gerektiğini gördüm ve çalışmaya başladım. Bugünden itibaren daha düzenli bir şekilde çalışacağım. Öncelikle bugün okulda yaptıklarımdan bahsetmek istiyorum. Çep'in bu fasikülünden biraz çokgenler çözdüm. Okulda hesapladığım kadarıyla 58 tane matematik sorusu çözmüşüm. Yarınki dershanedeki edebiyat ödevim için de 3 tane test romandan çözdüm. Bir de eve az önce geldim ve 40 soru paragraf çözdüm çünkü yarın edebiyat ödevimiz var dediğim gibi, şöyle göstereyim. Şimdi de gördüğünüz gibi kimya çalışmaya başladım. Önce bundan ödevimi bitireceğim, sonra buna geçeceğim. Ardından belki fiziğe bakabilirim. Şimdi bu şekilde ben yemek yiyip geliyorum. Ondan sonra görüşürüz. Selam herkese. Şu anda saat 8.30. Ben 5 tane testi bitirdim. Dershane ödevimizde asitler, bazlar ve tuzlar konusunda şöyle göstereyim. Buradan başlamıştım. Önceden de söylediğim gibi kimyada bundan çözecektim ama vazgeçtim. Onun yerine biraz daha optik çalışarak günü kapatacağım. Bu arada kimyada test çözmeden önce birazcık not çıkarmıştım. Anlamadığım biraz yerler vardı ve şu an onların hepsini anladım. Bu yüzden mutluyum. Şimdi ben fizik çalışmaya gidiyorum. Sonra görüşürüz. Ama şu an saat 9:10 geçiyor ve ben çalışmamı bugün 212 soru çözerek bitirmiş oldum. Şimdi biraz az önce neler yaptığımdan bahsedeceğim. Öncelikle burada çukur aynada görüntü konusunda buraları okudum ve birazcık özet çıkarttım. Sonra bir de 16 soru çözdüm buradan. Bence 212 soru sayısı gerçekten güzel bir sayı ve verim alarak çözdüğümü hissettim. Bu yüzden çok mutluyum. Bu arada bir şey göstermek istiyorum. Bugün bana bir kargo geldi. Salon Yayınları'ndan bir kitap geldi. Buradan Salon Yayınları'na çok teşekkür ediyorum. Böyle bir kitap geldi. Şimdi buna başlayacağım. Çünkü çok merak ediyorum. Arka kapağını okudum. Çok ilgimi çekti. Buna başlıyorum ve bugünü burada kapatıyoruz. O zaman yarın görüşürüz.
Şu anda saat 8'e 15 geçiyor. Şimdi eve geldim, üstümü değiştirdim. Bugün okulda yaptıklarımı zaten söylemiştim. 75 soru çözmüştüm. Genellikle bu kaynağı kullandım. Bugün yapacaklarıma gelecek olursak biraz dizi izleyeceğim, yemek yiyeceğim, dinleneceğim. Ondan sonra da buna başlayacağım. 3 tane aktif olarak matematik kaynağı kullanıyorum. İlk ikisinde bayağı ilerledim ama karekökte hiç neredeyse çözmedim. Hatta hiç çözmedim. Bu yüzden buradan çokgenler, işte dörtgenler, paralel kenar falan geometri çalışacağım. Ardındansa fizikten optik çalışmayı düşünüyorum. Bunda da artık bu sonlarda testler oluyor. İşte şampiyon, uzman tarzı şu kısımlar var. Buralarda ilerlemek istiyorum. Şimdilik kapatıyorum. Hoşçakalın. Sanırım gerçekten sinirden çıldırmak üzereyim. Yaklaşık bir saattir video yüklemeye çalışıyorum. Bugün bir tane video çektim. Bullet Journal ile alakalı bir video. 300 MB boyutunda bir videoydu. 250 MB yüklendi ve bir şey oldu. Bilmiyorum, anlayamadığım bir şey oldu. İnternette kapatmamıştım. Bir anda video gitti. Ya bir anda gitti ve şu anda tekrar başladı yüklenmeye. 20 MB'da falan ve bir daha olursa diye çok korkuyorum. Ya bir saat boyunca onun yüklenmesini bekledim. Çok da az kalmıştı. Şu an cidden çok sinirlendim. Neyse biz konumuza bakalım. Bugün 1 Mayıs Çarşamba günündeyiz. Sabahtan akşama kadar dışarıdaydık. İşte yüzdük, tenis oynadık. Yani ben oynamaya çalıştım. <laughs> Oynadım diyemem açıkçası. Şimdi yeni eve geldik. Bir saat önce falan eve geldik. Ve artık ders çalışmam gerekiyor. Tamamen sanırım fizik kitabımın gazabına uğradım birazcık. Her neyse buradan optik çalışacağım. Biraz test çözmeyi düşünüyorum. Çünkü oturmayan yerler var. Oturmayan yerleri oturtmak için en etkili yöntem test çözmek bence. Ve bugün şu anda yüklemeye çalıştığım videodan eğer izlediyseniz ve yüklendiyse o videoda bu defteri görmüş olmanız gerekiyor. Birazcık Bullet Journal'a başlayacağım. Bu Mayıs ayını düzenleyeceğim çünkü 1 Mayıs'tayız. Bu şekilde o zaman şimdilik görüşürüz.
Şu anda saat 10'a geliyor ve ben bugünkü çalışmamı bitirdim. Biraz erken bitirdim çünkü çok yorulmuştum. Bugün bayağı yüzümüz için şu an böyle üstüme bir uyku çöktü. Bir de 50 soru falan çözebildim. Şöyle göstereyim. Az çözdüm ama açığımı öbür günler kapatmaya çalışacağım. Güzel bir gündü. Her ne kadar ders açısından pek fazla verim alamasam da eğlendim ve bugünlük bu kadar. O zaman yarın görüşürüz. Hoşçakalın. Herkese selam tekrardan. Şu anda 2 Mayıs Perşembe gündeyiz. Saat 8'e geliyor. Ben yaklaşık böyle 5 dakika önce falan dershaneden eve geldim ve aşırı yorgunum. Şimdi bugün biraz yaptıklarımdan bahsetmek istiyorum. Bugün toplamda 62 tane soru çözmüşüm. 22 tanesi fizikten, geri kalan 40 tanesi de geometriden. Burada bu bullet journal kullanmaya başladım. Mesela Mayıs ayını bu şekilde dizayn ettim. Bugün yapacaklarıma gelecek olursak her zamanki gibi dershaneden önce çok yorgun olduğum için biraz dinleneceğim. Dizi falan izleyeceğim. Yemekten sonra da büyük bir ihtimalle matematik veya fizik çalışırım. Genel olarak bu aralar hep matematik ve fizik çalışıyorum. Bir şekilde o zaman şimdilik görüşürüz. Hoşçakalın. Bugün 3 Mayıs Cuma gündeyiz. Saat 6'ya geliyor. Ben de şimdi bugün okulda yaptıklarımdan falan bahsetmek istiyorum. Ardından bana çok fazla soruyorsunuz hangi kaynakları kullandığımı. Biraz kaynak önerileri yapacağım. İçerisinde de yine matematik ve fizik çalışmayı düşünüyorum. Geçelim kaynaklarıma. Öncelikle Fen Bilimleri yayınlarından başlamak istiyorum. Ben Fen Bilimleri dershanesine gittiğim için dershanenin ilk açılışında bize bu kaynakları vermişlerdi ve genel olarak bütün ödevlerimizi bu kaynaklardan bize veriyorlar. Bu yüzden neredeyse hepsini ağzına kadar çözdüm. Gördüğünüz üzere çoğunu yaptım sözel dersler hariç ama seneye kesinlikle bu yayınlardan almayı düşünüyorum. Özellikle matematiği, fiziği, kimyası ve biyolojisi, yani sayısal derslerinkinde gerçekten çok çok kaliteli sorular var. Bu yüzden bu yayını kesinlikle öneririm. En sevdiğim yayın evine kesinlikle Çap Yayınları. Gerçekten aşırı güzel. Soru kaliteleri olsun, fasikülleri olsun, her şeyle mükemmel bir yayın. Şöyle göstereyim.
Mesela atıyorum burada fizik var. Her derse, her konuya özel böyle fasikülleri oluyor ve hani böyle bir anda çantanıza atıp çıkabiliyorsunuz. Hem çok ağırlık yapmıyor, bu açıdan çok güzel. Dediğim gibi soru kalitesi mükemmel, yani sorularının zorluğu falan çok iyi. Kesinlikle çapı bakmanızı öneririm ve 10. sınıfta, 9'da, 11'de her sınıfta kullanabileceğiniz bir yayın evi bence. Matematikleri de şöyle göstereyim. Daha fazla fasikülü var ama şu an bir kısmı okul dolabımda, o yüzden hepsi burada değil. Yayın Denizi yayınlarından birkaç tane kitabım var. Ben açıkçası bu yayını pek fazla sevemedim. Soru kalitesi bence çok kötü. Cevap anahtarında bazen çok yanlış şeyler olabiliyor ve pek fazla almanızı önermiyorum açıkçası. Sonra Karekök Yayınları. Bende sadece iki tanesi var. Matematik ve kimya var. Açıkçası kimyayı almanızı önermiyorum ama matematiği alabilirsiniz. Bunun biyolojisi falan da çok kötü diye duymuştum. Yani Karekök'ü alacaksanız matematiğini alın diye öneririm. Bir de paragraf soru bankaları güzel oluyor. Yani şöyle söyleyebilirim ki atıyorum bir konuyu öğrendiniz. Sonra o akşam direkt bunu açıp soru çözebilirsiniz. Çünkü soru kalitesi aşırı basit. Yani sorular çok basit. Mesela bundan bayağı konuda ilerledikten sonra gidip çap çözün. Yani çünkü çap başladığınızda soruları yapamadığınızda biraz kötü hissediyorsunuz. İlk baş bundan pekiştirin, sonra daha zor kaynaklara geçin. Ben hep böyle yapıyorum çözerken. Bunu da çoğunu çözdüm. Yani şöyle göstereyim. Aralar çözmüşlerim elbette vardır. Ama bunda yani yarısından fazlası bitti. Evet, Palme'ye gelecek olursak Palme'de kimya ve biyoloji var. Biyoloji şu an okul dolabımda ama kimya gösterebilirim. Gerçekten Palme'de eğer kitap alacaksanız lütfen konu anlatımları alın. Çünkü sınavlardan önce falan sizin böyle hayatınızı kurtarabilecek nitelikte oluyorlar. Gerçekten hem konu anlatımları hem soruları pekiştirme açısından çok çok güzel. Bu yüzden ben Palme'yi de çok seviyorum. Geçen yıl da çok fazla kullanmıştım. Soru kalitesi yine ortalama, böyle kolay değil, zor da değil. Böyle tam ortada. Palme'yi de severek kullanıyorum. Son kaynağıma gelecek olursak Paragraf Soru Bankası. Bu gerçekten çok güzel. Yani soruların zaten çok uzun. Şöyle göstereyim. Hem uzun hem soru kalitesi güzel. Böyle mesela soruların başlarında şey diyor işte bu testin çözüm süresi 20 dakikadır, 23 dakikadır. O tarz şeyler söylüyor ve güzel bence. Bu yayında kesinlikle öneririm. Bunu bayağı severek çözüyorum. Evet, benim kaynaklarım bu şekildeydi. Ya açıkçası çözemeyeceğimi almıyorum. Mesela TEOG senesinde gerçekten çok fazla kaynak alıyordum. Yani 100'den fazla kaynak bitirmiştim. Hatta belki daha fazladır. Deli gibi test çözen bir insandım 8. sınıfta ve 9. sınıfa gittiğimde bu alışkanlığımı devam ettiririm diye düşünmüştüm. Ve 9. sınıfın başında gerçekten çok fazla kitap aldım. Ve onların neredeyse yarısından fazlasını çözmedim. Yani şu an hala kitaplıkta duruyorlar ve hani boş yere para israfı oldu. Bu yüzden bu yıl 9. sınıftaki kendimi görüp dedim ki Doğa dedim hani çözmeyeceksin, çözeceğin kadar al dedim ve bu kadar aldım ve çoğunu da ilerledim. Seneye de bu şekilde yapmayı düşünüyorum. Yani siz de 8. sınıfta LGS'den çıktıktan sonra ben bunu da yaparım deyip hurra deyip bir sürü test kitabı almayın daha ilk günden. Ve çözebileceğiniz kadar alın. Emin olun 9'da 8'deki kadar asla çözmüyorsunuz. Bu da benden size bir tavsiye. Evet, şimdilik benden bu kadar. O zaman daha sonra görüşürüz. Hoşçakalın.
Selamlar tekrardan herkese. Şu anda saat 9'u 15 geçiyor. Ben biraz ders çalıştım. Şöyle göstereyim. Öğretmenimiz bugün okulda test vermişti bize. Onlardan biraz çözdüm. Total çözdüğüm soru sayısı 100 küsür bir şey oldu. Şimdi yine dörtgenler testlerinden devam edeceğim. Şunu fark ettim ki sınav haftam ne kadar gelse bile asla bir derste çalışmak istemiyorum. Sadece matematik ve fizik çalışıyorum. Ama bunu yapmamam gerekiyor. Yoksa öbür dersler son güne kalır. Bu yüzden bu hafta sonu boyunca işte kimyadır, tarih, coğrafya, felsefe o tarz dersleri çalışmaya çalışacağım. <laughs> Bugünlük bu şekildeydi. O zaman ben biraz daha çalışıyorum. Yarın görüşürüz.
Herkese tekrardan selam. Şu anda 4 Mayıs, Cumartesi gündeyiz. Sanırım ışığı açmam gerekiyor. Biraz kapalı oldu. Şimdi daha iyi. Bugün sabah dershaneye gittim. Saat 8.30'da başladı. 1.20 geçe bitti. Sonra 3'e kadar kardeşime doğum günü hediyesi baktım. Çünkü 2 gün sonra doğum günü var. Ve ona hediyeler aldım böyle bir sürü. Ondan sonra ise eve geldim ve eve geldiğimden beri kitap okuyorum, YouTube'da takılıyorum falan. Pek fazla bir şey yapmadım. Şöyle göstereyim. Okuduğum kitap bu ve şu anda 240. sayfasındayım. Bayağı ilerledim. Ama bugün dershanede bayağı ders çalıştım. Bayağı test çözdüm falan. Onları da söyleyeyim ne kadar çalıştım. Evet, bugün dershanede toplamda 20, 30, 50, 25, 15, 40, 90 soru çözmüşüm ve bence çok güzel bir sayı bu. Şu anda da çalışmaya başlamaya karar verdim ve geçen gün dediğimi hatırlıyorsunuzdur <laughs> umarım. Yani aslında birkaç dakika öncesine kadar sizin izlediğiniz kadarıyla. Demiştim ki bu hafta sonu biraz daha matematik ve fizikten çok öbür derslere de ağırlık vermek istiyorum diye. Bu yüzden öbür derslere ağırlık vermeye başlayacağım ve genel olarak şöyle bir edebiyattır, işte biyoloji, kimyadır, o tarz derslere bakacağım. O zaman başlayalım.
Edebiyat çalışmaya başlayacağım. Matematik dışında başka bir ders çalışıyorum. İki tane tiyatro ile alakalı test çözeceğim. İki tane cümle çeşitleriyle alakalı test çözeceğim. Çünkü biraz dershane ödevimiz. Ben şimdi bu 4 test çözüp geliyorum. Şimdilik görüşürüz.
Selamlar. Şu anda saat 10.30'a geliyor. Ben yapacaklarımı yaptım. 100 küsür soru çözdüm. Bence güzel bir sayı ve hani dershanede bayağı çalıştığım için eve pek fazla bir şey bırakmamıştım. Edebiyat çalıştım ve bu hafta da böyle bitmiş oldu. Sanırım bu son durum güncellemesi. Bugünlük de bu şekildeydi. O zaman sizi hemen kapanışa alıyorum.
Sonuna geldik. Bence gerçekten çok verimli geçen bir hafta oldu ve ben hani kendi adıma bazı eksiklerimi kapattığım için çok çok mutluyum. Umarım beğenmişsinizdir. O zaman kendinize çok çok iyi bakın. Öbür videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.